Artvin Cerattepe, günlerdir yanlış bilgilendirmelerde Artvin halkını galeyana getirmek isteyenlerin adresi. Peki Cerattepe'de ne oluyor? Bölgede kurulacak madenle ilgili gerçekler ne? Söylendiği gibi bir çevre katliamı mı yapılacak yoksa hem Türkiye'nin hem de Artvin halkının yararına bir proje mi yürütülecek? Soruların yanıtı için işte Cerattepe gerçeği. Türkiye'nin yıllık bakır ihtiyacı dört yüz elli bin ton. Fakat ülkemizde üretilen bakır miktarı sadece yüz bin ton. üç yüz elli bin ton bakır yurt dışından ithal ediliyor. Bunun için de dört milyar dolar para ödeniyor. Cerattepe'de kurulacak bakır madeni tesisi işte bu açığı kapatıp dışa bağımlılığı azaltmayı hedefliyor. Maden tesisinin kurulma aşamasında yanlış bilinen bir başka konuysa ağaç kesimi. Yapılan provokatif açıklamalarda bölgede elli bin ağacın kesileceğini ve doğanın katledileceği söyleniyor. Oysa gerçekler farklı. Kurulacak modern maden tesisinde teleferik sistemi alanı dahil üç bin beş yüz ağaç kesilecek. Ancak maden işletme ömrünü doldurduğu anda alan yeniden ağaçlandırılacak. Ve bir başka konu maden alanı. Tesis dört bin dört yüz altı hektarlık bir alana kurulacak. Fakat bu alanın sadece on beş hektarlık kısmı kullanılacak. Tesis konusunun da açıklığa kavuşturulması gerekiyor. Maden çıkarma ve taşıma faaliyetleri dışında Cerattepe'de tesis olmayacak. Bölgede siyanür gibi tehlikeli maddeler de kullanılmayacak. Çalışmalar yeryüzünde değil, yer altında olacak. Çıkarılan maden teleferik sistemiyle bölgeden uzaklaştırılacak ve Artvin dışına taşınacak. Artvin'in su kaynaklarının tüketileceği iddiaları da gerçeği yansıtmıyor. Çünkü projenin Artvin'in su kaynaklarıyla hiçbir bağlantısı yok. Ve madencilik faaliyetinin ekonomiye katkısı. Cerattepe madeniyle ekonomi canlanacak. Maden üç yüz seksen yedi kişiyi iş sahibi yapacak. Yerel inşaat sektörü ve yerel taşımacılık sektörü de maden faaliyetiyle atağa kalkacak. Projeyle Artvin Cerattepe'de doğa zarar görmediği gibi hem Artvin halkı hem de Türk ekonomisi kazanacak.